Cezaevine girdiğimde 3000 mahkumdan 200 kişi ya vardı ya yoktu esrar içmeyen. Herkes esrar içiyor. O 30 kişi hapı yutuyorlar. Bütün hapishaneyi haraca bağlıyorlar. En kötüsü de böyle falçatayı dayayarak gençlerin ırzlarına geçiyorlar. İnce bir arama yaptı jandarma. Üzerimizde hiçbir şey bırakmadılar.
<laughs>
Ring arabasına girer girmez baktım ki hepsinin elinde şiş falçata var. Kasten ilk defa bir idarenin tezgahına gelmiş oldum. İsmim Arif Öne burada bulunuyorum.
Evet.
10 sene boks yaptım. Askerliğimi de boksör olarak yaptım muhafız gücünde. Orada Ankara'da Ferdi Boks Şampiyonası'nda Türkiye ikinciliğini aldım. İstanbul'da ikincilik aldım.
Oo.
Derecelerim var. Askerden geldik. O zamanlar 68 kuşağı diyorlar. Solcular için söylerlerdi 68 kuşağı ama biz de sağdan 68 kuşağıydık. Türkiye'yi de Cihan'ın güdümündeki o zamanın derin devleti gençleri ikiye bölmüştü. Bir kısım genci solcu, bir kısım genci sağcı yaptılar. Gençleri birbirlerine kırdırdılar. Kanla siyaset yaptılar. O zaman solda ileri gelenleri işte Deniz Gezmişler vardı. Mahir Çağanlar, Cihan Alptekinler. Bizde de sağda onlara karşı 80 ihtilalinden evvel mübalağasız her gün 30-40 tane genç
Siyasi şeyler var, sıkıntı olmasın. Yok oğlum, siyaseti biz yapmıyoruz ki. Şu an ben şeyi merak ediyorum. Yani 8 cezaevi görmüş koğuş ağasının yaşadığı şeyler. Siyaset kısımlarına takılmayın.
ölüyordu her gün. Biz de o gençler arasında zaman diye böyle sivri yattım.
Ha dur, ya da şöyle gidelim bak. Mesela burası direkt şöyle gidelim.
Cezaevine neden girdiniz?
İşte 80'den evvel 68 kuşağı diyorlar ya, o zaman Cihan'ın emrindeki o derin devlet bir kısım gençleri solcu, bir kısım gençleri sağcı yaparak birbirlerine vurduruyordu. Biz bunu seneler sonra öğrendik, anladık. Şimdi aynı insanlarla oturup çay içebiliyoruz. İlk hadisem o oldu. O hadiseyi nasıl şöyle bir anlatayım size. Nasıl kurduklarını da siz anlamış olursunuz. O zaman biz MTTB'deydik. Bize dediler ki Yıldız Teknik Üniversitesi'nde mescitte iki tane sağcı genç namaz kılarken solcular mescidi basmış, gençleri hastanelik etmişler, komaya sokmuşlar. Kur'an-ı Kerimleri falan yırtıp üzerlerinde tepilmişler. Böyle bizi doldurdular. Böyle bir hadise olmuş bile değil hatta. Böyle biz bu dolmuştan ne yapalım dedik.
Al işte.
Dedik biz sabah namazını Yıldız Camii'nde kılıp erkenden gidelim, okulu işgal edelim, solcuları sokmayalım. Oradaki mescidi falan onaralım, düzeltelim. Bu şekilde karar kıldık. Hem sabah erken gidersek çatışma olmaz diye. Fakat bu tezgahı hazırlayan insanlar biz oraya giderken bunlara haber veriyor. Geliyoruz, bekleyin falan. Onlar da hazır yapıyor orada ki çatışmaya soksun bizi. Onlara hakaret ederek bize karşı hazırlanmaları sağlıyorlar.
Tam okulun önüne gelince onlar zaten Deniz Gezmiş falan da oradaymış. Dürbünlü tüfekten Deniz Gezmiş ateş ediyor üzerimize. Orada arada bir silahlı çatışma oluyor. Ortada bir genç vuruluyor. Soldan kimin vurulduğu bile belli değil. İlk hadisemiz Deniz Gezmişlerle olan hadisemiz hep beraber cezaevine 69'da ilk girişim odur.
Girdiğiniz ilk gün nasıl geçti peki?
İlk girdiğimizde Sağmacılar Cezaevi 3000 kişilik bir mahkumu olan büyük bir cezaevi. Orada bizi normal mahkumun içine koydular. Onlar da tabii merak ediyor. O zaman sağ sol hadiseleri yeni başlamıştı, çatışmalar,
Arkadaşlar izlemeyi beceremeyecekseniz ya videoyu kapatacağım ya chat'i kapatacağım. Yani böyle artık yeter yani. Hani küfür de etmek istemiyorum.
böyle öldürmeler. Bize siz niye kavga ediyorsunuz gençler, neyi alıp veremiyorsunuz falan diye böyle sorular. Dediler biz sizi bir araya buraya getireceğiz, bir arada burada karşımızda bizim karşılıklı konuşun. Anlaşamadığınız Cihan Alptekin, Mahir Çayan, onları da üçünü getirdiler karşı karşıya bizi. Konuşun dediler, biz sizi dinliyoruz burada. Şimdi biz tabii mahkum ne kadar böyle gayrimeşru hadiselerle girse dahi o zaman herkesin Allah'a inancı var. Allah'a inanıyor musun dedi mi tövbe tövbe ne diyorsun diye böyle terslerdi. Biz dedik bunlarla neyi münazara edelim şimdi, karşılıklı düşündük. Deniz Gezmiş'in ateist olduğunu biliyorduk. Allah bahsinden girelim dedik. Oturttular bizi karşı karşıya. Deniz Gezmiş'e Allah'a inanıyor musun diye soru sorduk. İnanmıyorum diyemedi mahkumun karşısında çünkü mahkumun karşısına alacaktı. İnanıyorum da demedi. Kendi inancına ters düşecek diye. Kalktı ayağa. Siz de çok kitap okumuşsunuz, siz ihtilal yapamazsınız, bizim sizinle konuşacak bir şeyimiz yok diye çekip gittiler. Münazaramız böyle bitti. Şunu söyleyeyim, o zaman cezaevine girdiğimde 3000 mahkumdan mübalağasız söylüyorum, 200 kişi ya vardı ya yoktu esrar içmeyen. Herkes esrar içiyor. Ve o esrarın dumanı da insanı çarpıyordu yani. Esrar çarpıyordu.
Soru seçeyim mi?
Bayağı sarhoş yapıyordu. Hep her taraf duman içinde. Anlatacağım. Edirne'de hapishaneye ele geçirmiş olan 30-40 tane hapçı tarafından Edirne cezaevi teslim alınmış.
Hiç suikaste uğradınız mı?
Her türlü pisliği yapıyorlar. Bu hapçılar hapı yutuyorlar hepsi. Hapı yuttu mu bir insan tesirinden hem çok cesaretli oluyor. Her türlü şeyi yapabilecek kıvamda oluyor. Gözleri dönüyor. Yapmayacağı bir iş kalmıyor hapishanede. Başlarında bir tane azılı bir gaspçı vardı. O 30 kişi hapı yutuyorlar. Bütün hapishaneyi haraca bağlıyorlar. Hasbelkader bir namus cinayeti yapmış bir adam. Geleni gideni yok. Sigara parasını çıkarmak için parça başı çamaşır yıkıyor. Onu gidip gasp ediyorlar. Bir gencin kolunda bir saat görüyorlar. Saati gasp ediyorlar. En kötüsü de böyle falçatayı dayayarak enselerine gençlerin ırzlarına geçiyorlar. Bu Beni çok rahatsız etmişti. Ondan dolayı hapishanede bir mümessile dedim, hap getirmeyin dedim. Hap zararlı bir şey hapishanede. Bunu dedim diye hapishanede hapçılar hapları içerek hepsi birden üzerime hücum etti. Orada büyük bir hadise oldu. Ben de yaralandım. 4 ölü 7 yaralı hadise oldu. Allah onların canını aldı, beni korudu. Ondan sonra oradan beni naklettiler. O nakil hadisesi de bayağı unutamadığım bir hadisedir. Onu da anlatacağım.
Ne yaşadınız orada?
Tabii o hadiseden sonra bizi aldılar işte 2 gece hücrede tuttuktan sonra hadisede benimle beraber olan bir kişiyi daha ikimizi kelepçeleyip ringle sevk ediyorlar. İnce bir arama yaptı jandarma. Böyle ufak bavul anahtarımı dahi aldılar. Üzerimizde hiçbir şey bırakmadılar. Ring arabasına soktular. Ring arabasına girer girmez baktım ki 2 gece evvel yatak arkadaşları, yemek arkadaşları olan hapçıları 11 kişi onların içine soktular bizi. Köşeye oturduk. Bölüm var. Bölümden sonra 4 tane jandarma var. Başçavuş da önünde şoförle. Yüzbaşı, jandarma yüzbaşısı indirdi jandarmaları başçavuşla beraber talimat veriyor. Yüksek sesle. Biz de duyuyoruz akşam ezanı okunmuş vaziyette. Bunlar eğer yolda tekrar kavga edecek olurlarsa çekin bir arsaya arabayı, indirin bunların hepsini, dipçikler kafalarını gözlerini kırın tekrar bindirin diye talimat veriyor. Biz de duyuyoruz. İyi dedik, madem öyle bir kavga olursa falan ayıracaklar böyle. O şekilde araba hareket etti. Araba hareket ettiğinde bir baktım ki hepsinin elinde şiş falçata var. Kasten ilk defa bir idarenin tezgahına gelmiş oldum. Kasten bizi öldürmek için onların içine soktular. 4 gün 4 gece Edirne'den, ben nereye gittiğimi de bilmiyordum. Sonra işte inerken öğrendim. Trabzon'a gittim. Böyle tek tek cezaevlerine uğrayarak Kocaeli, Adapazarı, Eskişehir böyle gezerek Türkiye'yi her uğradığımız yerde bir kişi bırakıyoruz. Tek tek indirerek öyle ilk şeyde Kocaeli'nde bunların esas başları olan indi. Ondan sonra işte
Ya şimdi bunu izliyoruz da bunun gerçekçiliğini bilemeyiz arkadaşlar. Yani gerçekten bu yaşandı mı, yaşanmadı mı, yaşanıyor mu bunlar, yaşanmıyor mu? Herkesin bir fikri, düşüncesi var. Ama diyorum ya, dinleyici gözüyle bakın. Ya Allah kimse yaşatmasını geçtim zaten oğlum. Yani bunu artık her üç yayında bir söylüyorum. Yani Allah kimseyi gerçekten hapishaneye düşürmesin, mapusa düşürmesin. Düşürmesine vesile olacak iftirada bile tutmasın. Zaten o daha da kötü bu arada. Bunları geçiyorum. Bunlar gerçekler, yaşanıyor. Eminim zorluğunu tartışabilecek durumda bile değilizdir biz. Biz onu bilemeyiz. Ya arkadaşlar dikkatli yaşayacaksınız. Anladın mı? Gaza gelmeyeceksiniz. Eylem yapmadan önce, adım atmadan önce 2-3 defa düşüneceksiniz. Önce kendinizi, sonra sevdiklerinizi, ailenizi. Yani bunlar bu anlatılan şeyler veya benzeri şeyler hep anlık olan şeyler. Otokontrol çok önemli.
Bilmiyorum yani Allah kimseyi düşürmesin, zorunda da bırakmasın, bir de öyle bir şey de var. Yani herkesin bu tarz hikayelerde bir davası oluyor. Belki sizin bir davanız bile yok. Olmasın da. Ama bir davanız yoksa bile ne bileyim aptal bir trafik kazasında bile mapusluk olabilirsiniz yani. O yüzden hep otokontrolünüzü tutun. Hep sonrasını düşünün oğlum. Bak ben artık çok düşünüyorum. Eskiden düşünmezdim ve şansım yaver gitmiş, bir bok yaşamadım çok şükür. Yaş ilerleyince öyle gençliğinizdeki gibi atarlı giderli ne demek lan olmuyorsunuz. Çünkü bazı gerçekleri görmüş ve öğrenmiş oluyorsunuz. Aman diyeyim yani.
Eskişehir, Adapazarı böyle bıraka bıraka Ordu'ya kadar geldik. Giresun'da da benim yanımdaki, benimle beraber olan indi. Bunlar 5 kişi kaldı.
Uluslararası İnsan Hakları Kurumları bu hapishaneleri özellikle Türkiye'deki hapishaneleri 80'lerden sonra denetleme konusunda çok ciddi adımlar attı. İlla ki ben ondan bahsetmiyorum. İçeride yaşanan şeylerden bahsetmiyorum şu an. Ne kadar denetlenirse denetlensin oğlum. Yani oraya girmeyin, girmeyin inşallah diye konuşuyorum ya da hepimiz için kendi adıma da.
Ben de tekim. Ordu'da yine bir mahkum bıraktık. İhtiyaçlarımızı gördük. Bindik arabaya, hareket etmemiz lazım. Bir saat geçti, 2 saat geçti. Bir türlü hareket etmiyor araba. Duruyoruz, merak ettik neden hareket etmiyor falan, bir şey mi var falan diye. Meğerse Ordu'da biz gitmeden evvel Ordu'da da
Bak ne demiş biri. Ya öyle okuyamam onu ama evet 5 dakikalık erkeklik içeride 20 yıl mapus hayatı yaşattırır diyeceğim. O hoş bir terim değil.
bir hadise olmuş cezaevinde. 2 saat sonra 2 tane genç arabaya bindiler böyle bozuk vaziyette.
Haksız yere gitmeyi tartışmıyorum bile oğlum, Allah korusun ya.
Selamsız sabahsız geçtiler, oturdular böyle.
İşlemediğim bir suç için içeride yatmak var ya.
Böyle de genç birileri geldiği zaman, ben de o zaman gençim tabii.
Uf, tahmin bile edemiyorum.
Böyle kendimi hemen bir şeye alıyordum. Acaba karşı gruptan mı, solcu mu, sağcı mı, böyle kendimizi korumak mecburiyetindeyiz böyle şey diyordum, şüpheleniyordum böyle. Araba hareket ettikten 3-5 dakika sonra konuşmaya başladı bu iki genç. Geçmiş olsun falan.
Mubot bug'a giriyor.
Nereden geliyorsunuz kardeş diyor, soruyor. Ben köşede oturuyorum, onlarla konuşuyor. İşte Edirne'den geliyoruz deyince, aa öyle mi falan, geçmiş olsun.
Şu soruyu çok merak ettim ya.
Çok severlerdi.
Hiç hapishaneden kaçtığınız oldu mu?
Paşa Kapı'dan kaçarken yakalandım bir öyle firarım oluyordu. Baktım tahliye olanlar yatağını falan böyle denk yapıyor, alıyor gidiyor yatağını. Dedim ya ben bu yatağın arasında kaçarım. Kendime öyle tahliye olacak çocuğun yatağının arasına güzelce bir denk yaptırttım.
Ufak bir tane hortum gibi bir şey aldım, nefes alayım. Kapıya kadar getirdiler, tam dışarı çıkacağım. Gardiyanlar şimdi çıkan tahliye olan çocuğu yolcularken benim olmadığımı görüyor. Çünkü benim tanıdığım, iyi tanıdığım bir çocuktu. Bir defa dışarıdan giden mahkum benim. İlk kaçan mahkum da benim. Oradan kaçtım, firar ettim.
Hapishanede yaşadığınız komik anılarınız var mı?
Var, var. Şile'de yaşadığım fıkra gibi hadiseler var. Hapishanede dört duvar böyle ufak koğuşların ufak böyle avluları var. Bahçesi gibi. Üstü açık, göğü görüyorsun. Savcıya dedim ki savcı beyim haftada şöyle ara sıra bizi ön bahçeye çıkarsanız da yeşillik ağaçları bir görsek, hep maviyi görüyoruz. Biraz da yeşili görelim dedim falan. Çok mu dedi özledin yeşili? Evet dedim, çok özledim. Benim cezamın bitmesine o savcı sebep oldu. Allah ondan bin kere razı olsun. Allah mekanını cennet etsin. Dedi yanına 4 tane adam al. Sağlam olsun ama dedi. Fırından bir kağıt alıyor. Ben 5 tane mahkum çalıştırmak istiyorum diye. Bizi 5 kişi başımıza bir tane gardiyan verdi. Arif dedi, bak şimdi fırında çalışıyor gözükeceksiniz. Ama herkes dedi kendine ev tutsun, ailesini getirsin, gezsin. Şile'nin hudutlarının dışına kesinlikle çıkmayın dedi. Sabahleyin çıkıyorduk fırına çalışmaya gider gibi. Gardiyan da evine gidiyordu. Biz de öyle efendim ormanda geziyorduk. Hep beraber bazen gidip piknik yapıyorduk falan böyle.
Döneceğim o hikaye arkadaşlar, dur.
Yeşile orada doydum yani.
Çete çok bakınca ben kopuyorum, ben dinlemiyorum ya.
Bir yeni
Dur.
mahkum geldi 2 tane. Böyle yeni gelen mahkuma adettir sorarız. Geçmiş olsun, hayırdır, ne geldi başına falan. Bu çocuklara sordum, neden geldiniz? Ya abi dediler, bizim köyün, dediler köyde bir dediler tefeci var. Bunun köyde borçlu olmayan buna hiç kimse yok. Herkes buna borçlu. Herkese para verir ama herkesin kanını kene gibi sömürür. Biz de bundan hasbelkader 2 arkadaş para aldık bir iş yapmak için. Belki aldığımız paranın 10 mislini ödedik fakat senedimizi vermiyor. Daha bitmedi bu borcu. Ya bir sürü 10 mislini ödedik. Yok onlar faiz ben hesap ediyorum diyor. Vermedi bizim senedimizi. Biz de dayanamadık. Bunu dövdük. Savcı bizi tevkif etti. Bunların anlattığı köy de yakın bir köy öyle. Ben de ertesi günü daha yeni dışarı çıkmaya başlamıştık. Dedim ya ben çarşıya marşıya hiç uğramayacağım. Ben bugün hep ormanda gezmek istiyor canım. Ormana daldım öyle, ormanda güneşli bir gündü, patikadan böyle aşağı doğru yavaş yavaş iniyorum öyle, elimde tesbih. Yürürken böyle baktım aşağıdan bir adam geliyor bana doğru. Durdum öyle seyrediyorum onu. Aynı o çocukların tarif ettiği adama çok benziyor. Kafasını eğmiş, nefes nefese yukarı doğru yürüyor yavaş yavaş, geliyor bana doğru. Geldi geldi beni hiç görmedi. Tam bana yaklaştı. Selamun aleyküm dedim birden. Birden şaşırdı, baktı böyle, gördü böyle. Aha aleyküm selam dedi, böyle şaşırmış vaziyette baktı. Sen dedim falanca köyden falanca mısın? He der demez buna bir tokat yapıştırdım. Bir baktı bana. Fırladı, arkasından kaçmaya başladı. Arkasından bağırıyorum. Çocukların paralarını öde, davandan vazgeç falan. Koşa koşa kaçtı, kaçıyor gidiyor.
Benim bam.
Köyün kahvesine giriyor. Nefes nefese diyor, ormanda diyor yatır geziyor diyor. Bir yatır geziyor diyor. 2 metre boyunda falan. Beni çarptı diyor. <laughs> Böyle bir yatır olduk öyle ormanda.
Epey güldük o işe. Böyle bir komedi hadise de başımdan geçti. Bir de benim hapishanede Sağmaca'da ilk yattığım zamanlar koğuş müessiriyken bir tane kapı açıldı. Bir yeni mahkum girdi, elinde torbası, böyle bitirim 2 metre boyunda deve gibi. Selamun aleyküm dedi, girdi. Biz de oturuyoruz içeride. Aleyküm selam dedik. Ayakta benim adım Besim Özşahin, namı değer Zelzele dedi. Deprem olmaya başladı. O zaman İstanbul'da bir deprem olmuştu. Deprem olmaya başladı. Herkes şaşırdı. O da şaşırdı böyle.
<laughs> O da şaşırdı.
Böyle kaldı herkes. Biz de kaldık böyle. Deprem geçti. Dedi şimdi beni iyi tanıdınız mı dedi. <laughs> Böyle bir hadise geçti başımdan.
Adam olayı kendine <laughs> çevirmiş hemen. Oğlum bu kadar denk gelmez ya. Namı değer zelzele ben. Dın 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 dın. Anladınız mı? Anladık.
Koğuş ağası olarak yaşadığınız ilginç bir anı var mı?
Çok anı var. Her hapishanede bir anım var benim. Mesela Paşakapı cezaevine girdiğimde Paşakapı'da sol siyasiler ayrı bir grupta kalıyordu. Sağ siyasiler dağınık vaziyetteydi. Onları topladım bir araya. Hapishaneye düzen veriyorum. Sol siyasiler 4 tane gardiyanı rehin alarak isyan çıkarttılar. Ve istekleri Arif Önemli buradan gidecek diye birinci isteği
Oğlum bir de biz birazdan hapisten kaçmalık oyun oynayacağız ya.
onu koydular. Jandarma yüzbaşısı geldi. Ne yapalım Arif dedim. Ben gideyim dedim ama ben gittikten sonra sağ siyasiler de alsın 4 tane gardiyan. Onlar da şu gidecek bugün böyle dedim, idare olur mu? Doğru söylüyorsun dediler. Böyle işte isyanı bastırdı gardiyan. Jandarmalar gardiyanları kurtardı. Mesela yine beni 2 tane polis emniyetten Üsküdar Adliyesi'ne getirdiler. Oradan genç bir savcıydı, daha yeni belli. Beni Toptaşı cezaevine sevkimi yaptı orada. Savcı bey dedim, beni Toptaşı'na göndermeyin. Beni orada öldürürler, canımı koruyamazlar. Savcı da benim başka bir şey yapamam, sen hükümlüsün, oraya göndermem lazım. Orada benim yanımda telefon açtı. Toptaşı cezaevi başgardiyanına. Dedi Arif Önemli diye bir mahkum gönderiyorum. Onu bu gece hücrede falan saklayın. Ertesi günü sevk edin oradan. Dedim savcı bey, beni hücrede de koruyamazlar. Beni göndermeyin oraya dedim. Mesul olursunuz. Başka ben bir şey yapamam dedi. Giderken yolda polislere dedim ben bir telefon edeyim müsaade edin de.
Obo.
Tabii abi dediler. Oradan Dündar Kılıç'ı aradım. Dündar Kılıç'ın Toptaşı'nda adamları vardı. Orada özel koğuşu var. Sırf onun adamlarının yattığı. Dündar abi dedim beni Toptaşı'na sevk ediyorlar. Haberin olsun. Tamam Arif dedi, merak etme. Neyse gittik Toptaşı'na. Kapıdan içeri girdik. Baş gardiyan masasında oturuyor. Sıra bana geldi, ben oturdum. Adın soyadın. Arif Önemli deyince hemen ayağa kalktı. Arkasındaki kapıyı kapattı. Ben dedi bunu buraya alamam. Benim de canıma minnet, oraya gitmek istemiyorum. Savcı gönderdi buraya. Yok dedi ben bunu buraya alamam. Daha bu gelmeden içeride camlar çerçeveler inmeye başladı dedi aşağı.
Dündar Ağa telefon ediyor mahkumlara, adamlarına. Arif Önemli geliyor, onu bizim koğuşa alın diyor. Orada tabii bu siyasiler de duyuyor benim geldiğimi. Diyorlar Arif Önemli'yi bize vereceksiniz. Dündar abi telefon etti, biz alacağız, siz alacaksınız falan. Aralarında başlamışlar çatışma, camlar çerçeveler inmeye başlamış. Daha bu gelmeden camlar çerçeveler inmeye başladı, ben bunu alamam dedi. Kurtardım o vaziyette. Gece oradan Paşa Kapı'ya sevk ettiler. Oraya girmekten kurtuldum.
Kuralları neye göre belirliyordunuz?
Ne hayatlar var ya.
Orada adaleti nasıl sağlıyordunuz?
İnancımıza göre kuralları belirliyorduk. Mesela benim bulunduğum cezaevinde hapı yasaklıyordum ve hapı kimse getiremiyordu. Uyuşturucu en tehlikeli uyuşturuculardan bir tanesi eroin. Eroinin krizi var. Eroin içen bir insanı ben orada gördüm. Kendini tuvalette pisliklerin içine atıyor böyle. Krizi geldiği zaman her şeyi yapabilecek bir duruma geliyor. Eroin krizine giren bir genç, git anneni öldür gel sana şu kadar eroin vereyim derse onu bile öldürecek duruma geliyor. Onun için eroini yasak ediyordum. Hapı yasak ediyordum. Kumarı yasak ediyordum. Birbirine hasımlığı yasak ediyordum. Hasım koğuşu yoksa bunlara dikkat edin. Birbirlerine karşı bir şey yapmasınlar diye. Bunları, bu kuralları koyuyordum. Ve parası olmayan, parası gelmeyen, muhtaç durumda olanlara yardım ediyorduk. Dışarıda ailesi kötü durumda, perişan durumda olanlara içeriden dışarıya yardım ediyorduk. Çünkü hapishaneye zenginler de çok geliyordu. Ve o zenginlerle hapishaneyi idare ediyorduk. Bizim hapishanede çok şükür para problemimiz olmuyordu böyle bu durumda.
Cezaevleri arasında en çok dayanılmaz dediğiniz bir cezaevi oldu mu?
Cezaevlerinde hücrelerde yattım. Çok cezaevlerinde hücreler, bir iğneyi bağlasanız bir hafta sonra ölür. Öyle hücreler, böyle rutubet. Mesela o zaman kibrit vardı. Mesela kibrit cebinize girdiğiniz zaman bir saat sonra o kibrit nemden yanmazdı. İnsan en dayanıklı canlı demek ki. İnsan aylarca orada hücrede yatıyor ve sağ olarak çıkıyor. İşte en çok zorlandığım Edirne cezaevi oldu. Orada idarenin zayıflığından ve hapçıların hapishaneyi esir almasından dolayı yatılmaz bir ortamda cezaevi.
Yani filmlerde gördüğümüz cezaevleri, yani hücre hapisleri doğru o zaman.
Tabii. Şimdiki durumları bilmiyorum tabii. Şimdi hapishaneler çok değişmiş ve idare hakim, idare hapishanelerde hakim
Arkadaşın dediği mevzu.
oldu mu can emniyeti olur hapishanede. Fakat diğer yönlerini bilmiyorum, hala soruyorum. Yine hala uyuşturucu şu bu falan. Türlü yollardan giriyormuş, getiriliyormuş. Orada alışkanlık olanlar içiyorlar.
Hapishanedeyken artık yeter dediğiniz bir an oldu mu?
Tabii her zaman oluyor. Şebinkarahisar cezaevinde hücrede hayatımda Allah'a en yakın olduğum yer orası oldu. Ramazan ayıydı. Hücrede iftarla sahur arası, gece yarısı çok bunalmıştım. Hücrenin parmaklıklarına tırmandım. Başladım Allah'a yalvarma. Ya Rabbi çok bunaldım, çok daraldım. Her taraf senin değil mi? Her yer senin değil mi? Yaradan sensin. Kurtar beni buradan, çıkar.
Hem yalvarıyorum hem ağlıyorum. Böyle şakır şakır gözümden yaşlar. Ne kadar zaman geçtiğini bile bilmiyorum. Bir saat mi geçti, ne kadar zaman geçti. Dua Allah'la konuşmak. Allah'la konuşuyorum burada. Öyle bir zevk almaya başladım ki bu kadar yaşıma geldim. Hayatımda öyle bir zevk hiç ne duydum ne aldım. Ya Rabbi dedim, ben vazgeçtim. Beni buradan çıkarma. Ama benden de bu zevki alma. Bu sefer ters yalvarmaya başladım. Öyle bir anım var. İşte ondan sonra da kendimi dışarıda buldum işte. Cenab-ı Hak'tan isteyip alamayacağımız hiçbir şey yok. Hele bir de işten bir de gözyaşı dökebilirsen alamayacağın hiçbir şey yok.
Şu anda neler yapıyorsunuz abi?
Allah bana 2005 senesinde hac nasip etti. Öyle söylüyorum, 3 tane S hayatımı değiştirdi diye. Birincisi S, siyaseti bıraktım ama siyaset seni bırakmıyor. İkincisi S, sigarayı bıraktım. Çok şükür 15 sene oldu. Üçüncü S, sakal bıraktım. Sakal bırakmadan evvel yine her gün bir kişi dövüyordum yani. Şimdi utanıyorum sakalımdan. Kimseyi dövemiyorum yani. O da bana bir artı oldu. Sonra sokak hayvanlarına bakıyorum. Düşkün insan bulursam onlara yardım ediyorum. Mesela Zeytinburnu'nda bir çocukluk arkadaşım vardı. Sokaklarda kalıyormuş. Ona bir yer buldum, yaptım. Her zaman ona gidiyorum, yemek götürüyorum. Köpekleri var. Sokaklardan birkaç köpek aldım. Onları da koydum yanına. Onlara bakıyorum. Şimdi onlarla iştigal ediyorum. Evet.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Beni bu tehlikeli, bu pislikler dolu hayatın içinde koruyan tek şey namaz oldu. Namazım oldu. Namaz insanları bütün tehlikelerden korur, muhafaza eder, önünü açar, yolunu açar. Gençlere tavsiyem, üstadımızın dediği gibi inat etmek istiyorsan namaz kılmakta inat et. Mesela şimdi gidip belediye reisinden görüşemezsin, randevu alamazsın, kolay kolay görüşemezsin. Ama Allahu Ekber dedi mi Allah'ın huzurundasın. Hiç aracı yok. Direkt huzuruna çıkıyorsun ve ona bütün arzını ona anlatıyorsun. Namaz Allah'la konuşmaktır. Dua Allah'la konuşmaktır. Sonra benim tecrübem var. Allah'tan isteyip de, ısrarla isteyip de alamayacağımız hiçbir şey yok. Kesinlikle yok. Buna inanın. Senin bir evladın olsa, gelse otursa önüne diz çökse, ağlasa, ağlasa, yalvarsa, babacığım ne olur bana şunu ver. Dayanabilir misin? Verirsin. Yani seni yaradan, yoktan var eden Allah seni en çok seven. Ona yalvarıp bir de iki de gözyaşı dökebiliyorsan, hayırlıysa istediğin, vermemesine imkan yok. Tecrübelerim bunu gösterdi. Gençlere de tavsiyem, Mercedes arabasını yapan fabrika sana Mercedes'i verdiği zaman elinde yanına da bir kullanma kılavuzu veriyor. Böyle kullanacaksın bu arabayı diyor. Seni yoktan var eden, yaradan Allah da sana sen böyle yaşayacaksın diye örnek göndermiş ve kurallar koymuş. Eğer onun sözlerini yaparak yaşarsan hayatta muvaffak olmaman imkansız. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Oh.
Zor. Biz de kendi hayatlarımıza zor diyoruz. Rabbim affetsin nankörce ettiğimiz isyanları. İşte herkes kendi derdini yaşıyor diyoruz ya. Kiminin derdi diğerine fındık tanesi kadar geliyor. Bazen böyle hikayeleri izlediğim zaman işte şey oluyorum. Yani bunu yapın diye kendinize hep söylüyorum ya. Kimi zaman o kadar çok bencil olup o kadar çok kendi belki de ufak diyebileceğimiz dertlerin peşinde o kadar çok büyütüp kendimize zarar veriyoruz ki arada bir o gözlüğü çıkartıp böyle çevreye bakmak, insanların yaşadığı şeyleri görmek sizi çok çok daha iyi hissettiriyor. Hep de kötünün kötüsü var, sonu yok. Yani en kötü durumdayım, kimse de benim kadar acı, keder, sorun, problem yok dese de hep bir üstü oluyor. Hani bu başkasının derdiyle, başkasının mutsuzluğuyla mutlu olmak demek değil. Biraz daha empati yapabilme duygusunu fişekletiyor insana. Benim genelde kullandığım taktik o oluyor. Hep anam babam da bana söyler. Halin ne olursa olsun hep şükretmesini bilirler. Onları böyle kafanda toplayıp şükretmeyi bildiğin zaman çok daha huzurlu oluyorsun. Yalan değil. Şükredin o yüzden. Ufak tefek problemleri de tınlamayın.